Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün Hocalı katliamının yıl dönümü. Bu, bu yıl dönümüyle alakalı bir mesaj yayınlamak istedim. E, biliyorsunuz Azerbaycan'ın Sovyetler Birliği'nden ayrılmasından sonra maalesef Hocalı'da e, Ermenilerin yapmış olduğu çok vahim bir katliam var. Bu katliam her sene Şubat ayında e, dillendiriyoruz, söylüyoruz, anlatıyoruz. Keşke bunu Türkiye'nin her bir yerinde, dünyanın her bir yerindeki Türk evlerinde çocuklarına anlatsa. Dese ki oğlum bakın biz milletçe birbirimizden koptuğumuzdan dolayı Ermeniler tekrardan yüz sene evvelki dedelerinizle, dedelerimiz de birbirimizden kopmuştu. Koptuğundan dolayı aynı şekilde katliam yaptı ve bu katliamı Türklerin üzerine yıkmaya çalıştı. yüz aradan yüz sene geçti. O yüz sene sonrasında da Hocalı'da aynı şekilde bir katliam yaptı diyerek çocuklarımıza bunu anlatmamız lazım. Hocalı'da Ermeni vahşiyetini tüm dünya gördü ama gözü kör oldu, duydu, kulağı sağır oldu. Sebebine gelince biz anlatamadık dünyaya, bunu izah edemedik. Çünkü niye? Türk milleti olarak bir huyumuz var. Biz masada kaybediyoruz. Ha daha dört ay evvelki savaşta da nerede kaybettik? Masada kaybettik ama olsun. Şimdilik bir başlangıç diyelim buna. Değerli dostlar, bizler milletçe birbirimizden koptuğumuz zaman Ermenisidir, Rusudur, İngiliz'idir, Fransızıdır, Rumudur, Bulgar'dır hiç fark etmez. Tamamı ne yapıyor? Bize cephe alıyor. O yüzden milletçe bir olmamız lazım, bir beraber olmamız lazım ve düşmanın asla uymayacağını bilerek ona göre hareket etmemiz lazım. Buradan Hocalı'da e, şehit olan bütün kardeşlerimize gani gani Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize hayırlı ömürler e, diliyorum. E, bu vesileyle e, Türkiye ile Azerbaycan arasında bir dostluk köprüsünü daha da kuvvetlendirmeye çalışan, kardeşliğimizi pekiştirmeye çalışan Orhan Musaoğlu kardeşime e, ayrıyeten ben teşekkür ediyorum. Beyaz e, T V program yapımcısına. E, kendisi ciddi ciddi gayretler gösteriyor. Orhan kardeşim sana da ayrıyeten ben teşekkür ediyorum. İnşallah millet olarak biz Hocalı'yı hiçbir zaman hiçbir şekilde unutmayacağız diyorum. Türkiye Adalet Platformu olarak e, Hocalı katliamının sonuna kadar e, takipçisi olacağız ve tüm dünyaya bunun duyurulmasında e, gece gündüz demeden çalışacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.